Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Baba dizisinin beşinci bölüm fotoğraflarından, beşinci bölüm karelerinden yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızdan özel paylaşımlar, yeni kareler, yepyeni görüntüler, yepyeni paylaşımlar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.